Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bir video çekiyoruz bu ışınlanmayla alakalı. Bir kere 7 tane videom silindi benim. Telefonuma tam yüklerken silindi. Bu sefer de ikinci dakikada elektrikler gitti. Ampul. Bir anda videoyu neden tekrar aldık. Yani biraz enteresan bir konudur hocam. Işınlanmayla alakalı dedi ya Mehdi. Işınlan sanki bir şekilde bu video bir türlü çekilemiyor. Aksilikler bizi buluyor. Yine size anlatın. Ben de inat ettim, bu videoyu yayınlayalım. Yarın inşallah.
İnşallah. Onu da iyi icabında belki gelebilir. Evet değerli kardeşlerim, bu dünyada her şey öyle gizemlidir ki, öyle bazı gizemli gizemli olaylar vardır ki, insanın anlaması, her insanın anlaması mümkün değil. Mesela bu ışık hızı nedir? Neden Muhammed Mehdi'nin okuduğu o Yüce Allah'ın batındaki isimleri, okuduğu Allah'ın batın isimleri ışık hızıyla hareket eder semada, boyutlar arasında. Evet, Muhammed Mehdi bir gün <coughs> Allah'tan niyaz etti. <coughs> Yüce Allah'ın o karanlığın, o ayın karanlık bölgesinde ne var? Rica etti, bana göster. O gece akşam rüyada Muhammed Mehdi'nin ruhaniyeti ışık hızıyla ayın karanlık bölgesinde tüm ne var ne yok hepsi Muhammed Mehdi'ye gösterildi. Ve Muhammed Mehdi bana anlattı. Orada yerleşen kavimler var ve orada giden araçlar var. Fakat Muhammed Mehdi de bunu da bana açıkladı. Dedi, ışık hızıyla ben giderken ben orada ışık hızından düşeceğimi ben hissettim. Ve korktuğumu söyledim. Ben şimdi düşeceğimi söyledim. Fakat Yüce Allah her korkumda beni durdurdu. O ışık hızıyla. İkinci bir ışık hızıyla ayın arkasındaki o karanlık bölgeyi bana gösterdi. Yüce Allah'ın hikmeti ne kadar geniştir dedi. İşte burada giden arabalar var. Bu arabaların üzerinden düşmesem Düşersem ne olacak? Hala da korkular içindeydim dedi. Değerli kardeşlerim, bir sefer de Muhammed Mehdi bana bunu anlatmıştı. Gündüz aya bakıyor, gece akşam aya bakıyor. Ayın semasında yuvarlak kırmızı halka ve yuvarlak kırmızı bir nokta görüyor. Ve orayı merak ediyor, diyor orada ne var? Niyetiyle o niyet ediyor ve o akşam rüya görüyor ve orada kendisini görüyor. Ve ayda yürüyor. Ve ayda ayağını atarken diyor ki burada enerji yok, ben düşeceğim. Sonra bir arkasına dönüp bakıyor. Evet, arkasında çok kavimler var ve orada konvoylar var. Ve Muhammed Mehdi seviniyor, diyor işte burada enerji var, ben burada düşmem. Ve oturuyor orada ve yanında da bir bayan var. Bunu ben geçen videolarımda söylemiştim. Değerli kardeşlerim, İkincisi Muhammed Mehdi bu Şira yıldızına bakıyor. Ve bunları çok merak ediyor. Ve akşam niyet ediyor bu Şiralarda Şira ne demektir diye Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Ve o parlak birinci Şira yıldızı akşam Muhammed Mehdi yatarken rüyasında görünüyor. Yani daha <coughs> uykuya dalmadan ona enerji geliyor. Ve onu da ben <coughs> size demiştim. Bu sağ üzerine enerji geliyor ve arkasını, sırtını enerjiyle kendilerini Muhammed Mehdi hissettiriyorlar ve Muhammed Mehdi yatağın altında uyku ve uyanık halindeyken ona bir dürtme vuruyorlar eline. Yani bu elini aç. Anlıyor ve Muhammed Mehdi diyor ben elimi açtım. Burada elimi 7-8 defa tokatladılar. Evet dedi, anladım. Bir alemde de Muhammed Mehdi rüyada kendi kendine diyor ki 12 bendedir. Değerli kardeşlerim, 12 bendedir diyor. Ve o enerji gittikten sonra bir dahaki sonraki rüyada 12'ler. 12 bendedir. Rüyada ona öyle kendi kendine <coughs> kendisi <coughs> söylüyor. <coughs> Bu 12'ler anlamı çok derindir. O 12'lerin açıklamalarını ben size bunu yapacağım. Böyle. Mesela 12 nedir? 12. Neden rüya aleminde Muhammed Mehdi 12 bendedir söylemiştir?
12 tane burç var. Evet. 12 tane burç var. Ve semada 12 tane gezegen var. Değerli kardeşlerim, ve bu görünen iki şiranın halkası da 12'şerdir. Her iki şiranın da halkası 12'şerdir. Ve İsa'nın da havarileri 12 idi. Dünya da bir 12 ayda bir yılını tamamlıyor. Burada da bir 12 var. Dünyanın gece gündüzü 12'şer saattir. Ve İran'da da 12. İmam, İmam-ı Mehdi diyorlar. Ve Yakup Aleyhisselam'ın da 12 tane oğlu vardı. Ve başka kesimlerde de 12'ler var. Mesela bu 12 nedir? Mesela dünyanın 4 tane mevsimi var. Her 4 mevsim de 3 aydır. O da 12 eder. Ve Sünni mezhebinde de 12. Muhammed Mehdi var. Değerli kardeşlerim, daha da 12'ler vardır. O daha da 12'ler size açıklamam mümkün değildir. Yanlış anlarsınız. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala Celle Celaluhu Muhammed Mehdi'ye bir kelime öğretmiş ve onun da içinde 12 tane var. 12 tane büyük bir azamet var, Allah'a mahsustur. Değerli kardeşimiz, Türkiye'miz çok şanslıdır. Ben bunu canı gönülden söylüyorum. Keşke birbirimizi anlatabilseydik. Çünkü <coughs> zahir ilim ayrıdır. Zahir ilim Kur'an-ı Kerim'dir. Akıl ve fıkıhtır. Akıl ilmidir. <coughs> Halali haramımızı tanırız. Allah'ımızı iyi bilmemiz gerek. Kur'an-ı Kerim'de ilim var. Allah'a secde ederiz. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Biat ederiz. Kur'an-ı Kerim'e inanırız. Çünkü Yüce Allah'ın en makbul dini İslam dinidir. Ve bize Allahu Teala hakiki yolumuzu bulmamız için İslam dini göndermiş ve Kur'an-ı Kerim bize rehber kılmıştır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e göre bakarsak, her gelen ayet Allah'ın kelamıdır. Allah'tan seçilmiş ayetlerdir ve gelmiştir. Onu inkar edemeyiz. Kime gelmiştir? Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelmiştir. O da Allah tarafından seçilmiştir. Hatem-i Nebi'dir ve Resulullah'dır. Allah onu seçti. Dikkat edin ne demek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de 114 tane sure var. Hepsi de Allahu Teala seçerek İslam aleminin Resulü, peygamberi olan Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme göndermiştir. 114. Neden? Soruyorum. Bütün aleme soruyorum. Neden? Yüce Allah Cebrail'i de seçerek Cebrail'e vasıtasıyla Peygamberimize ayet gönderdi. Ve Cebrail aleyhisselam Allah'ın emriyle Hira'da Peygamber Efendimiz'e göründü. Allahu Teala Cebrail'e seçti. Allah nezdinde seçilmeyen hiçbir insan muteber olamaz. Zahir hayatı bırakalım. Zahirde nice padişahlar vardı, geldi gitti. Firavunlar vardı, geldi gitti. Zahir işlerle uğraştılar. Nemrutlar geldi gitti. Karunlar geldi gitti. Şeyhler de gidecek. Ve bütün cemaatler de gidecek. Hangi cemaat? İnsanların çıkarmış olduğu cemaatler. A cemaati, B cemaati, D cemaati. Ve A cemaati, B cemaati, D tarikatı gibi. Hepsi de yok olmaya mahkumdur Allah'ın emriyle. Allah'ın emri olmadan hiçbir kul seçilemez. Seçilenler Allah katındadır. Allah onları bilir. Boş verin bu zahiri işleri. Siz ne yaptınız Allah için?
Allah bize can verdi, bize beden verdi ve bizim vücudumuza yapmış olduğu bütün azalar bellidir. Ve bize akıl vermiştir. Peygamber Efendimiz buyurmuş, akıl ile savaşın. Ben siz bu bidat cemaatlerle ben akıl ile savaşıyorum. Kardeşim, hangi şeyhi kim seçti? O şeyh kendini ne zannediyor? Kurtarıcı mı? Haşa, kesinlikle. Bir cemaat lideri kendini ne zannediyor? Zavallı. Bir iğne parmağına vursan o acıyı hisseder. Ne yaptınız? Başınızı büyük bir belaya koydunuz. Ömrünüz az kaldı. Biteceksiniz. Dünyadaki bütün firavunlar Yüce Allah emriyle dağıtacaktır. Nedir ya? Milleti yedi bitirdiniz. Saf Müslüman kardeşlerimizin kafası kaos olmuş. Neden kaos olmuş? Ne yapacaklarına şaşırmışlar. Kur'an'ın yolunda mı giderler? Peygamberimizin hadislerine mi inanırlar? Yoksa şeyhlerin dediklerine mi inanırlar? Hangi yolda olacaklar? Tabii ki çoğuları da şaşıp ortada kaldı, ne yapacağını bilemiyorlar. Çoğuları da namaz niyazından vazgeçtiler. Neymiş? Biz İslam'ız. Tamam. Tarikata ne gerek var? Her tarikatın bir kaidesi ayrıdır. Her tarikatın bir zikri de ayrı ayrıdır. Kimisi oyun oynuyor camide, halka kol kola, yüksek sesle Allah'ın evinde. Sanki en kutsal kullar onlarmış. Hayır, en beter kullar sizlersiniz. Öyle bir kaide İslam dininde yoktur. Kimisi de bazı kişilere kelime verip, bu kelimeyi zikret.
<coughs> Rabıta yap. Ah, la ilahe illallah oku ve rabıta yap. Ve şeyhini göz önünde bulundur. Karanlıkta. Adam ne bilsin? Adam la ilahe illallah zikri okuyor ve rabıtada şeyhini, hayalini gözü önünde canlandırıyor. Ne oluyor? O mürit yatınca bir defa, iki defa, üç defa böyle hal devam edince, yatınca rüyasında şeyhi görüyor. Ondan sonra ne oluyor? Aa, valla sen şeyhin en güzel müridisin. <coughs> Helal olsun. <coughs> Ya bu sihir işleri bırakın, bırakın. Bırakın ha. Öyle bir kayda İslam dininde yok ha. Yok. Adam hipnoz oluyor kelimelerle. Hadi la ilahe illallah oku, perde at, bir perde at gözüne, karanlıkta şeyhini göz önünde getir. La ilahe illallah, Allah'ı zikret ve şeyhini göz önünde bulundur. Ben bunları çok geçtim. Çok gördüm. Ve sonra zavallı mürid ne bilsin, biçare zavallı, ilmi yok. <coughs> Bir değil, iki değil, üç değil. Bir gecede şeyhini rüyada görüyor. Ah, oldu bitti. Avalı işte budur benim ilahım. Ya bu beni cennete götürecek. Dur. Öyle değil. Allah Teala cennetin anahtarını hangi şeyhe vermiş? Bana bir kanıt versinler. Kanıt istiyorum. Onlara ne gibi zat geldi de göründü de ha sen burada şeyhsin, sen burada Allah'ın görevini yap ve sen cennetliksin. Kim ona ne dedi? Bana bir söylesin. Dünyaya ne kadar peygamber geldiğine dair Muhammed Mehdi'ye bilgi gelmiştir. Şu anda dünyada, Türkiye'de kaç tane Allah dostu varsa hepsi de kaydı Muhammed Mehdi'nin yanındadır. Allah kendi kulunu kendisi seçer. Sadık kulunu kendisi seçer. Ve Muhammed Mehdi'sini de Allah kendisi seçer. Siz sabaha akşama kadar söyleyin. Değerli kardeşlerim, işimizde çok mümin kardeşlerimiz var. Lütfen Kur'an-ı Kerim'e uyunuz. Kur'an-ı Kerim'de gerçek yol var, hakikat yol var, Allah'a giden yol var. Sapmayın.
Başka kanallara sapmayın. Ben size baştan demiştim. Dünya karanlık bir mağaraya benzer. O karanlık mağarada da labirentler çoktur. Ve o karanlık mağarada da canavarlar vardır. Rehberi olmadan mağaraya girenler canavara yem olur. Çünkü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Öyle bir asır gelecek ki benim ümmetim bir vadide, Kur'an-ı Kerim de bir vadide olacak. Ben bugün ümmetin vadisine bakıyorum, 73 fırka ayrılmışız. Peygamber Efendimizin hadisine göre evet doğru. Ümmetim 73 fırka ayrılacak, bir fırka Allah içindir. O da kayıptır, bulunamıyor. <clears throat> Benim altımda 3 trilyon araba olsun. Benim cebimde 2 milyonluk, benim altımda 3 milyon TL'lik araba olsun ve benim cebimde 3000 4000 TL'lik telefon olsun. Her gün yeni elbise takım takayım, her gün pirzola yiyeyim. Ve ben cemaate Allah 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 diyeyim ve eve gideyim. Mendella, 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 Mendella diyeyim. Batacaksınız. Çökeceksiniz. Esrileceksiniz. Siz kime ne satıyorsunuz? Artık miadınız bitti. 2021 ikinci ayın 21'i saat 9'da Muhammed Mehdi'ye 4 defa dünya ekseni dendi. Ve o gün bütün bidat olan cemaat ve tarikatlar dağılacaklar. Allah'ın emriyle. Çünkü her yerde firavunlar var. Değerli kardeşlerim, ben o mümin, saf olan, temiz kalpli olan mümin kardeşlerime selam ederim. Lütfen korkmayın. Ben arkanızdayım. Ben basit bir kulum. Ben basit bir hocaya, Hoca Mehmet'im. Şu anda ben sizlerden rica ediyorum. Ben duamla sizin arkanızdayım.
Merak etmeyin, kurtuluş az kaldı. Allah'ın emriyle dünyada bütün şeyhler dağılacak. Bu bidatlık yapan şeyhler, hani müridini cennete götürenler, hani şeyhini Allah'tan daha çok seven diyenler, hani şeyh kul ile Allah arasındaki aracıdır diyenler, hani insanlara sürü gözüyle bakanlar, çoban, yani sürü çobansız olmazmış. Yürü. Ey şeyh, sen kendini kurtardın mı? Hele bir istirahat et, senin makamın nerededir? Sen orayı bile düşünemiyorsun. Girmişsin bir girdaba, yanındakini de beraber uçuruma götüreceksin. Sonra ne olacak mahşer hesabada? Aa, ben ne yaptım? Ha, bu beni kandırdı. Bu kimdir? Şeytan beni kandırdı. Şeytan da diyecek benim arkamdan gelmeyeydin. Sen Allah sana Kur'an vermişti. Allah sana göz vermişti. Kulak vermişti, dil vermişti. Sen parayı seçtin, arkama geldin, bidat yaptın. Kardeşim, Allah her şeyi bilendir. Her şeyi görendir, her şeyi duyandır. Biz İslam'ın ayarıyla oynamıyoruz. İslam'ın ayarıyla oynayanlar Muaviye'den bu taraf bugüne kadar hangi sistem geldiyse İslam'ın ayarıyla oynadılar. Evet, biz herifiz. Herifiz değil mi? Göreceksin. Hele ben mi herifim? Bana herif diyen kişi mi heriftir? Göreceksin. Sen hesabını göreceksin. Ben Hoca Mehmet'im. Sen var ya, vay be, sen kimi tehdit ediyorsun? Sen kimi tehdit ediyorsun? Sen kimsin? Ey fani, ey günahkar, ey kula tapan, ey şeyhine tapan. Sen kimsin? Bu adamı böyle konuşturma diyorsun. Sen kimsin? Ben Allah'ın emriyle konuşuyorum. Ben Hoca Mehmet'im. Senin gibileri ben çok gördüm. Ben 100 tane senin gibi insanları çok gördüm ha. Ben sadece Allah'ımda korkarım. Sen kimsin günahkar? Herif olan sensin ha. Sen görürsün. Yakında Muhammed Mehdi zor olduğunda senin aklındaki o beyin şok olacak. Unutma.
Sana gerekeni söyledim. Bir tane daha var. Hacı Zırto. Hacı Zırto. Hacı Zırto diyorsun he? Hoca Mehmet'e Hacı Zırto diyorsun. Sen o Hoca Mehmet'in kim olduğunu anlayacaksın. Sen var ya.
Hocam sen onları geç.
Onları geçmem. Serdo'dur. Serdo. Bak Serdo. Sen Hoca Mehmet'in ne demek istediğini anlayacaksın. Ben Zırto'yum he.
Evet, evet hocam, Allah razı olsun.
Yazıklar olsun. Sen Zırto sen olacaksın.
Evet,
Yakında göreceksin.
<laughs> evet hocam, Allah razı olsun.